Herkese merhabalar, ben Ayten Hoca. Hacimce yüzde derişimden bahsedeceğiz bugün. Açıklama kısmına yine P D F linkimizi bıraktık. Lütfen notlarınızı alarak dersi takip edin, çok daha verimli olacaktır. Hacimce yüzde derişim sıvı sıvı çözeltiler için kullanılır arkadaşlar. Burada homojen karışım demişiz. Homojen karışımın diğer karşılığı nedir? Çözeltidir. Hemen yazdım. Çözelti dedim. Peki formül nedir derseniz, formül aslında kütlece yüzde derişimden çok da farklı değil. Hacimce yüzde derişim çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı yüzdür arkadaşlar. Çözeltinin hacmini nasıl buluyoruz? Çözeltinin hacmi sıvı sıvı çözeltilerinde arkadaşlar iki sıvının hacimleri toplamına eşittir. Yani çözücü artı çözünen hacmi. Katı sıvı çözeltilerinde bunu söylemek bir tık zor olabilir. Neden? Çünkü maddenin tanecikleri, katıda tanecikler birbirinden uzaklaşacaktır. Şöyle katı taneciklerini ifade ettik. Sıvı taneciklerini de şöyle ifade edelim. Katıyla sıvıyı karıştırdığınız zaman sıvının tanecikleri arasına katının tanecikleri ne yapacaktır arkadaşlar? Dağılacaktır. Şu şekilde. Bu durumda çözeltinin hacmi katı ve sıvılar için ayrı ayrı hacimleri toplamından küçük ya da eşit olabilir arkadaşım. Hemen sorularımıza bakıyoruz. iki yüz mililitre oktan ile x mililitre hegzan sıvılarının karıştırılmasıyla oluşan çözeltide hacimce yüzde yirmi hegzan vardır demiş. Buna göre karışımdaki hegzan sıvısının hacmi kaç mililitredir diye sormuş. Önce formülden çözelim, sonra oran orantıdan. Çözeltimizin hacmi nedir arkadaşlar? Çözeltimizin hacmi iki yüz mililitre oktan, x mililitre hegzandır. Peki hacimce yüzde yirmi neye eşitti? Hacimce yüzde yirmi arkadaşlar hegzanın oranını sorduğu için ya da onun oranını verdiği için hegzanın hacmi x, çözeltinin hacmi iki yüz artı x çarpı yüzdür. Ne yapacağız? İşlem yapacağız arkadaşlar. Yani sadeleştirmeye gidelim. yüzde yirmiyi sadeleştirebilirim. yirmi yüzün içerisinde kaç defa? beş kere. Buradan hemen bir eşittir x bölü iki yüz artı x çarpı beş kaldı. İçler dışlar yapacak olursak iki yüz artı x eşittir beş x oldu. X'i diğer tarafa atacak olursak iki yüz eşittir buradan dört x oldu. Her iki tarafı dörde bölecek olursak x değerimiz kaç geldi? elli mililitre gelmiş oldu.
İkinci yol diyelim ve oran orantıyla anlatalım arkadaşlar. Ve hacimce yüzde yirmi ifadesini açalım. Hacimce yüzde yirmi hegzan ne demek? yüz mililitre çözelti içerisinde yirmi mililitre hegzan varmış arkadaşlar. O zaman yüz eksi yirmiden geri kalanı yani seksen mililitresi mecburen ne olmak zorunda? Oktan. Ben seksen değil de kaç mililitre oktan kullanmışım? iki yüz mililitre. O zaman soruyorum, bunun içerisindeki hegzan kaçtır? X. Ne yapacağız arkadaşlar? İçler dışlar yapacağız. Hemen ifade ettik. seksen çarpı x eşit oldu buradan. yirmi çarpı iki yüze. Hemen şu yirmi ile sekseni sadeleştirdik. dört x eşittir buradan iki yüze. Yine her iki tarafı dörde böldük. X değerimiz kaç geldi? elli mililitre oktan geldi yine. Bakın iki şekilde de çözebilirsiniz. Hangi yolu tercih ederseniz. İkinci sorumuza bakalım. Kolonya hacimce yüzde seksen etil alkol sulu çözeltisidir. Buna göre bir kolonya üreticisi iki ton etil alkol kullanarak ürettiği kolonyayı iki yüz elli mililitrelik şişelerde on T L'den satışını yaparsa kaç T L kazanır diye sormuşuz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edeceğim bazı ayrıntılar var. bir. Ben kolonya üretiminde hacim oranının kullanıldığını söylemişim. Yani yüzde sekseninin hacimce yüzde sekseninin alkol olduğunu söylemişim. Ama alkolün miktarını ton olarak vermişim. Ton bir kütle birimidir arkadaşlar. Bu bir kütle. Ne yapacağız? Alkolün kütlesinden hacmine geçeceğiz. bir ton bin kilograma eşittir. bir kilogram da bin grama eşittir. Yani benim elimde bir tonun on üzeri altı gram olduğuna dair veri var. Elimde iki ton olduğuna göre iki çarpı on üzeri altı gram var diyebilirim. Neden grama geçtim? Çünkü kütleden hacme geçmenin yolu yoğunluk kullanmaktır. Alkolün yoğunluğundaki kütle birimi de gram arkadaşlar. Yoğunluğun formülü neydi? D eşittir M bölü V idi. Alkolümün yoğunluğu sıfır nokta sekiz iken alkolümün kütlesi iki çarpı on üzeri altı gram. Buradan hacmini hesaplayacağım. Hacim kaç gelecektir? iki çarpı on üzeri altı bölü sıfır sekiz.
Hemen sadeleştirerek işlem yapabilirsiniz. iki çarpı on üzeri altı, sekiz bölü on yazmanız işinizi daha da kolaylaştırır. bir bölü dört, bir bölü dört çarpı on üzeri yedi olur arkadaşlar. Bu ne? Mililitre alkol. Dursun böyle. Bakın işlem tamamlamayacağım. Peki bu kadar alkolle ne üreteceğiz biz? Kolonya üreteceğiz. Kolonyanın içerisindeki alkol oranı neydi? yüzde seksen. Bu yüzde sekseni nasıl buluyorum? Hemen formülü hatırlayalım. Hacimce yüzde seksen eşittir arkadaşlar. Alkolün hacmi, kolonyanın yani çözeltinin hacmi çarpı yüz. Alkolümüzün hacmini biliyorum. Gidip yerine yazacağım. seksen eşittir. Bakın bir bölü dört çarpı on üzeri yedi çarpı yüz şeklinde yazdım. Bölü çözeltimizin hacmi. Şu yüzde dördü sadeleştirebilirim. seksen eşittir buradan yirmi beş çarpı on üzeri yedi bölü çözeltimizin hacmi gelecektir arkadaşlar. Çözelti. Çözeltinin hacmi ile seksenin yerini değiştireceğim. Çözeltinin hacmi buradan yirmi beş bölü seksen çarpı on üzeri yedi mililitre gelecektir. Çünkü alkolün hacim birimini mililitre aldık. Dolayısıyla burada kolonyanın hacmi de mililitre olarak ne yapacaktır? Hesaplanacaktır. Bitti mi sorumuz? Hayır, bitmedi. Çünkü bize kaç şişe kolonya geldiği de sorulmuş. Oradan bu şişeleri satarak kaç T L kazanıldığına geçmek zorundayız. Ne yapacağım? Bu kadar kolonyayı kaç şişede saklayabilirim diye bakalım. N şişemiz olsun arkadaşlar. O zaman N şişenin toplam hacmi N çarpı iki yüz elli olacaktır. Çünkü her bir şişenin iki yüz elli mililitre olduğunu söylemişiz. E, toplam hacim yirmi beş, bakın yirmi beş bölü seksen çarpı on üzeri yedi mililitreydi. E o zaman yine işlemleri sadeleştirerek bu işi halledebilirim. Lütfen dikkat. Şu yirmi beşte şu yirmi beşi sadeleştirdim. Kaç gelecektir buradan? on n on üzeri yedi bölü seksen olacaktır. on n'in yanındaki on ile on üzeri yedinin bir üstünü sadeleştirsem, yani şöyle yazmak istiyorum burayı. on üzeri altı çarpı on olarak yazmak istiyorum ve sadeleştirdim. N dediğim değer buradan on üzeri altı bölü seksen şişe gelecektir. Hala işlem yapmadım.
E bir şişe, bir şişe on T L olduğuna göre on T L olduğuna göre benim elimde n şişe, yani on üzeri altı bölü seksen şişe vardı. Kaç T L kazandı diye sordum. İçler dışlar. Toplam kazancım buradan on üzeri yedi bölü seksen geldi. Yine şu sıfırla on üzeri yedinin bir sıfırını sadeleştirdim. on üzeri altı bölü sekiz geldi. Şöyle yazalım. on üzeri altı yerine yüz çarpı on üzeri dört bölü sekiz diyelim. yüzü sekize sade, yüz ile sekizi sadeleştirip bölüp birbirine virgülden kurtaralım arkadaşlar. on iki nokta beş çarpı on üzeri dört. Virgülden kurtardığımız zaman ne gelir? üç sıfır hemen attık. yüz yirmi beş bin T L kazanmış olduğunu gördük kolonya üreticisinin. Alkolün fiyatını da bilseydik karını da hesaplardık arkadaşlar. Ama iyi bir kazancı var. Evet, üçüncü derişim türümüz arkadaşlar mol kesri. Mol kesri yine karışımlar için kullanılır. Kabımızın içerisinde A ve B maddelerimizin olduğunu düşünelim. A ve B maddesi. A'nın mol sayısını N A olarak ifade edelim. B'nin mol sayısını da N B olarak ifade edelim. Mol kesrini X ile gösteriyoruz arkadaşlar. Burada A'nın mol kesrini hesapladığımızı düşündük. A'nın mol kesri. Neymiş mol kesri? Maddenin mol sayısının toplamın mol sayısına oranı. Yani toplamın mol sayısı nedir buradan? N A artı N B'dir arkadaşlar. B'nin mol kesrini hesaplayacak olursak aynı şekilde B'nin mol sayısı bölü toplamı mol sayısı, yani N A artı N B diyeceğiz. Buradan A'nın mol kesri ile B'nin mol kesri toplamına bakacak olursak lütfen dikkat edin. Değerleri yerine yazdığımızda bakalım ne göreceğiz. A'nın mol sayısı bölü toplamı mol sayısı artı B'nin mol sayısı bölü toplamı mol sayısı. O zaman iki değeri topladığımda A artı B'nin mol sayıları toplamı bölü N toplam. E, N toplamda da aynı şey var. N A artı N B bölü N A artı N B. Demek ki mol kesirleri toplamı kaça eşit arkadaşlar? bire eşit. Bu da soruları çözerken bize yardımcı olacaktır. Lütfen dikkat. Mol kesirleri toplamı bire eşittir. Hemen örneğimize bakalım.
iki mol B ve dört mol C sıvısından oluşan bir çözeltideki maddelerin mol kesri kaçtır demişiz. Mol kesri B'yi düşünelim önce. O zaman B'nin mol sayısı bölü B'nin mol sayısı artı C'nin mol sayısı olacak. E, B'nin mol sayısını iki olarak görüyorum. Toplamı mol sayısını da iki artı dört olarak görüyorum. Buradan kaç gelir? bir bölü üç gelir. C'nin mol kesrini hesaplayacak olursam C'nin mol sayısı bölü C'nin mol sayısı artı B'nin mol sayısı. E, dört bölü yine altıdan kaç gelecektir arkadaşlar? iki bölü üç gelecektir. İkinci sorumuzda kütlece yüzde on sodyum hidroksit içeren çözeltide suyun mol kesri kaçtır diye sormuşuz. Ama çözeltimizin toplam kütlesini vermemişiz. Buradan nasıl geçeceğiz diye düşünmenize gerek yok. Neden? Çünkü kütlece yüzde on kütle oranıdır. Kütle oranı. Mol kesri dediğimiz şey de aslında mol oranı gibi düşünülebilir. Mol oranı. Molün formülünü yazdığımız zaman N eşittir M bölü M A'ydı. Buradaki M kütle, N ise mol sayısı. Burada neyi fark ettim? Mol sayısı ile aslında kütlenin doğru orantılı olarak değiştiğini fark ettim. Yani yüz gram çözelti içerisinde, gram çözelti dedik, on gram sodyum hidroksit varsa geri kalan doksan gramı mecburen ne olmak zorunda? Su olmak zorunda. E ben buradan sodyum hidroksitin molüne geçebilirim. Yani N eşittir M bölü M A yapabilirim. Kütlem on, mol kütlem kırk. Buradan molüm kaç gelecektir? bir bölü dört mol gelecektir. bir bölü dört mol sodyum hidroksit. Suyun mol sayısını bulacak olursam kütlem doksan, suyun M A'sı on sekiz, doksanı on sekize böldüm. Kaç gelecek buradan? beş mol gelecektir arkadaşlar. beş mol su. Peki neyi buluyoruz? Suyun mol kesrini buluyoruz. O zaman X su dedik. Suyun mol sayısı beş. Toplamı mol sayısı beş artı bir bölü dört. Düzenleyecek olursam o zaman e, paydaları eşitleyeceğiz. dört kere beş yirmi. bir ile topladım yirmi bir. Hemen yazıyorum. yirmi bir bölü dört. Düzenleyecek olursam tekrar dört çarpı beş ters çevirerek yazıyorum. yirmi bölü yirmi bir gelecektir suyumuzun mol kesri. Mol kesri sıfır virgül iki olan hidroklorik asit sulu çözeltisinde hidroklorik asidin kütlece yüzdesi kaçtır diye sormuşum. Hidroklorik asidin mol kesrini nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Mol kesrini X ile gösterdik.
Asidimizin mol sayısı bölü çözelti içerisindeki suyun mol sayısı artı yine asidimizin mol sayısı. E o zaman mol kesrini sıfır iki vermesi ne anlama gelir? iki bölü on demesi anlamına gelir. O zaman iki bölü onu gittim yerine yazdım. Yani burada şunu görebiliyor muyum? Asidimin mol sayısı iki olarak kabul edilse toplamın mol sayısı yani suyun mol sayısı artı asidin mol sayısı da on. E, asit buradan iki mol. Suyun mol sayısını rahatlıkla ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Buradan suyumun mol sayısı kaç gelecektir arkadaşlar? sekiz mol gelecektir. Kütlece yüzdesini soruyor. O zaman mol sayılarından maddelerin her birinin kütlesine geçebilirim. Çünkü N eşittir M bölü M A formülünü biliyoruz. Önce asidimizin mol sayısından geçelim arkadaşlar. Asidimin mol sayısı iki. Kütlesini bilmiyorum. Mol kütlesini otuz altı olarak vermişiz. Asidimizin kütlesi buradan kaç gelecektir? otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki gram gelecektir. Sonra suyumuzun mol sayısından yani sekiz eşittir buradan M H iki O bölü M A'sı yani on sekiz gram. Çarptığım zaman suyun kütlesi buradan kaç gelecektir? sekiz kere sekiz altmış dört, elde var altı, yüz kırk dört gram su gelecektir arkadaşlar. Bu da asit. Bana asidimizin kütlece yüzdesini sormuş. O zaman kütlece yüzde asit, asidimin kütlesi yetmiş iki gram. Toplam çözeltimin kütlesi yüz kırk dört artı yetmiş iki çarpı yüzdür diyebilirim. İşlemleri tamamlayacak olursam asidin yüzdesi kaç buradan? yetmiş iki bölü çarpı yüzü yine unutmadık. altı, on bir, iki yüz on altı olacaktır. Evet, artık sadeleştirebiliriz. Asit kütlesi arkadaşlar yüzde otuz üç nokta üç diye gidiyor. Evet, başka bir derişim türü P P M arkadaşlar. E, P P M milyonda bir anlamına gelir ve çok çok seyreltik çözeltiler için kullanılır. Bir daha bu önemli bir kavram. P P M seyreltik çözeltiler için kullanılır. Yani yüzme havuzunun içerisine örneğin klor atacağız. Neden? Mikroorganizmaları, bakterileri temizlemek için. Bu kloru kendi kafamıza göre atamayız çünkü aynı zamanda cilde de zararlıdır. İnsana zararlı bir, e, kimyasaldır. Bunun oranını ayarlamak zorundayız. Bu oranı ifade edebilmek için neyi kullanıyorum? P P M derişimini kullanıyorum.
Ya da ilacın içerisindeki etken maddeyi, suyun içerisindeki kireç miktarını ifade edebilmek için hangi derişim birimini kullanıyoruz? P P M derişimini kullanmış oluyoruz. Formüller birbirine benziyor arkadaşlar. P P M eşittir çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı on üzeri altı. Kütlece yüzde derişimde çarpı yüz vardı. Burada on üzeri altı var. Neden? Çünkü milyonda bir, milyonda çözünen, çözeltide çözünen madde miktarı olarak tanımlayabiliriz. Bakın burada da öyle söylemişiz. bir kilogram veya on üzeri altı miligram çözeltide çözünen maddenin miktarı demişiz. Lütfen dikkat edin. Şimdi burada formülü uygularken dikkat etmem gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Nedir derseniz, formülü uygulama esnasında çözünenin kütlesiyle çözeltinin kütlesinin birimlerinin aynı olması gerekir. Yani burası gramsa, yukarıda çözünen madde miktarı gramsa aşağıda muhakkak gram olarak yazacağım. Ya da kilogram yazdıysak çözeltinin toplam kütlesinin birimi de yine kilogram olacak. Yani birimlerin aynı olması lazım. Birimler aynı olmalı. Bu bir. Bir de çözelti çok çok seyreltik olduğu için ne demekti seyreltik çözelti? Çözünen madde miktarı az, çözücü miktarı daha fazla. Çözünen madde miktarı çok az olduğu için çözelti kütlesini genellikle çözücünün kütlesi olarak düşünüyoruz. Genellikle çözücü kütlesi. Formülde paydaya çözelti kütlesini yazıyorum ama işlem yaparken çözücü kütlesini alıyoruz arkadaşlar. İşlem esnasında çözücü kütlesini alıyoruz. Bir daha söylüyorum. Çünkü çözünen madde miktarı çok az. Hemen sorumuza bakalım. Sorularda çok daha iyi anlaşılacaktır. Birinci sorumuzda beş yüz gram suda iki çarpı on üzeri eksi dört mol kalsiyum iyonu bulunmaktadır. Buna göre suyun içindeki kalsiyum iyonunun derişimi kaç P P M diye sormuşuz. Şimdi arkadaşlar suyun miktarını gram olarak verirken kalsiyum iyonlarının miktarını mol olarak vermişiz. Ne demiştik? Birimler aynı olacak demiştik. O zaman kalsiyum iyonunun mol sayısından kütlesine geçmek zorundayım. Yani N eşittir M bölü M A formülünü kullanmak zorundayım. Mol sayım iki çarpı on üzeri eksi dört. Kütlemi bilmiyorum. Mol kütlem kırk. İçler dışlar yaptım buradan. Kalsiyum iyonunun kütlesi seksen çarpı on üzeri eksi dört gram geldi. Biraz düzenleyecek olursam sekiz çarpı on üzeri eksi üç gram geldi diyebilirim kalsiyum iyonu için. P P M'in formülü neydi? Çözünenin kütlesi Bölü çözeltinin kütlesi diyeceğim ama çözünenin kütlesi lütfen değer olarak bir görelim. Yani bine bölelim. sıfır nokta sıfır sıfır sekiz gram olacaktır. beş yüz ile sıfır nokta sıfır sıfır sekizi toplasan ne olur? Toplamasan ne olur? O zaman payda da çözelti kütlesi yerine aslında neyi yazacağız? Çözücü kütlesini yazacağız. Çarpı on üzeri altı demeyi unutmayacağız. Çözünenimin kütlesi sekiz çarpı on üzeri eksi üçü aldım. Bölü suyumun kütlesi beş yüz aldım. Çarpı on üzeri altı dedik arkadaşlar. Şu paydadaki iki sıfırla on üzeri altını sadeleştirdim. Burada bir on üzeri dört kaldı. on üzeri eksi üç ile on üzeri dördün tabanları aynı olduğu için üstleri topladık. Lütfen dikkat. sekiz bölü beş çarpı on kaldı. seksen bölü beş de kaçtır arkadaşlar? on altı. Demek ki on altı ppm'miş. Gayet yüksek kireç oranı. Arkadaşlar su içerisinde kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonu varsa bu su kireçli su anlamına gelir. Kireç. Kireçli sulara da biz ne su diyoruz? Sert su diyoruz. Lütfen dikkat. Bu da yine daha sonraki konularda lazım olacak. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Dere yatağında kırk gram suda beş miligram, gram, miligram kurşun artı iki iyonu vardır. Buna göre suyun içerisindeki kurşun artı iki iyonun derişimi kaç ppm diye sormuşuz. Burada birimleri çevirmek zorundayım arkadaşlar. Hemen hatırlıyoruz. bir kilogram bin grama eşit. bir gram da bin miligrama eşit. Ya kilogramı miligrama çevireceksiniz ya da miligramı grama çevireceksiniz. Hangisini isterseniz. Ee, şöyle çeviriyi de görelim. bir kilogramın on üzeri altı miligrama eşit olduğunda yine fark edebiliyorsunuzdur. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, sıfır var onun üzerinde. Benim elimde de kırk kilogram var. Bu kaç miligramdır diye sorsam içler dışlar olacak. X değerim buradan kırk çarpı on üzeri altı miligram su gelir. Yani dört çarpı on üzeri yedi miligram su olmuş olur. Evet, ben suyun kütlesini miligrama çevirmeyi tercih ettim. Sonra formülü uygulayacağım. P P M eşittir buradan diyeceğim. Çözünen maddem beş miligram. Suyumun toplam kütlesi dört çarpı on üzeri yedi miligram.
Çarpı on üzeri altıyı unutmuyoruz. beşte dört kaç defadır? bir nokta yirmi beş gelir. on üzeri yedi yukarıya on üzeri eksi yedi olarak çıkar ve yukarıda bir on üzeri eksi bir kalır arkadaşlar. Benim değerim sıfır nokta yüz yirmi beş ppm kurşun artı iki iyonudur diyebilirim. Kurşun artı iki arkadaşlar çok tehlikeli bir iyon. Vücuda, insan vücuduna girecek olursa beyinde tümöre, beyinde birikiyor çünkü vücutta dışarıya atılamıyor. Beyinde birikmesiyle birlikte beyin tümörüne neden olur. Yani bu dere yatağındaki suyun asla içme suyu olarak kullanılmaması gerekiyor. Ya da kurşun artı iki iyonlarının ayrıştırılması gerekir. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Derişimi sıfır nokta üç ppm olan magnezyum artı iki iyonun iki yüz gram sulu çözeltisinde kaç gram magnezyum artı iki iyonu vardır diye sormuşuz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar hep formülle kullandık ama aslında oran orantıyla da çözebiliriz. Bu soruyu hem formülle hem oran orantıyla çözelim arkadaşlar. P P M eşittir çözünen kütlesi bölü çözücünün kütlesi dedik. Çarpı on üzeri altı demeyi unutmuyoruz. P P M'imin değeri sıfır nokta üç. Magnezyumun kütlesini bilmiyoruz. Ona M M G artı iki dedik. Suyumuzun kütlesi iki yüz gram çarpı on üzeri altı. Ne yapacağım? İşlem yapacağım arkadaşlar. Önce şu iki yüz ile sıfır üçü bir çarpalım. Buradan kaç gelecektir? altmış gelecektir. on üzeri altıyı bölen olarak diğer tarafa geçirdim. Ve buradan magnezyumun kütlesini direkt olarak bulmuş olduk arkadaşlar. on üzeri altı yukarıya on üzeri eksi altı olarak geçecek. altı çarpı on üzeri eksi beş birimi ne olacaktır? Bakın suyun kütlesini gram aldığımız için magnezyumun kütlesi de gram olarak gelecektir. altı çarpı on üzeri eksi beş gram magnezyum artı iki iyonu varmış çözeltimizin içerisinde. Evet, bir de oran orantıdan çözelim arkadaşlar. P P M neydi? on üzeri altıda on üzeri altı su içerisinde sıfır virgül üç gram magnezyum artı iki varmış. Çünkü on üzeri altıda demiştik. Milyonda demiştik arkadaşlar. O yüzden buraya on üzeri altı gram su aldım. Burayı gram aldığım için. E soruyorum o zaman iki yüz gramda ne kadardır? X. İçler dışlar yaptık arkadaşlar. on üzeri altı x eşittir buradan iki yüz çarpı sıfır üçe. on üzeri altı x eşittir buradan tekrar lütfen dikkat edin. altmış her iki tarafı on üzeri altıya böldük.
X değerimiz buradan kaç gelecektir? altı çarpı on üzeri eksi beş gram magnezyum artı iki iyonu gelecektir. Aynı değeri bulduk. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Derişimi yedi ppm olan klor iyonunun beş yüz gram çözeltisinde klorun mol sayısı nedir diye sormuşuz arkadaşlar. Şimdi burada su kütlesini değil çözelti kütlesini verdiğimiz için formülde paydaya çözeltinin kütlesini yazabiliriz. Formülü bir hatırlayalım tekrar. P P M eşittir buradan klorun kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı on üzeri altı. Değerim yedi. Klorun kütlesini bilmiyoruz. Çözeltimin toplam kütlesinin beş yüz olduğunu biliyorum. on üzeri altıyı yine unutmadım. Hemen içler dışlar yaptım. yedi çarpı beş yüz eşit oldu buradan klorun kütlesi çarpı on üzeri altıya. Her iki tarafı on üzeri altıya böldüm arkadaşlar. Buradan klorun kütlesi kaç gelecektir? yedi kere beş otuz beş. Yukarıya on üzeri altı eksi altı olarak çıkacak. otuz beş çarpı on üzeri eksi dört gram klor göreceğiz. Şimdi klorun molünü sormuş. Burada bırakamayız. N eşittir M bölü M A olduğu için molümüzü bilmiyoruz. Kütlemiz otuz beş çarpı on üzeri eksi dört. Mol kütlemiz otuz beş. otuz beşler birbirini götürdü. on üzeri eksi dört mol klor iyonu vardır çözelti içerisinde arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde molariteyi anlatacağız arkadaşlar. Molarite bu konu için ve bundan sonraki konular için oldukça önemli. Kimyada çok sık kullanılan bir derişim türü. O yüzden o derse de muhakkak notlarınızı alarak gelin. O güne kadar herkese başarılar diliyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Videomuz sizin için faydalı olduysa yorum yazmayı unutmayın.